Merhaba değerli çocuklar. Bugün size amaç sonuç, koşul sonuç ve neden sonuç cümlelerini anlatmaya çalışacağım. Cümlelerin söylenişinden de belli olduğu üzere iki yargının bulunduğu cümlelerde bu anlamlar söz konusu olabilir. Yani sonuç yargısına bağlı olarak bir sebep, sonuç yargısına bağlı bir e, amaç, sonuç yargısına bağlı bir koşul. Ya da tam tersinden okuyabilirsiniz. Bir koşula bağlı sonuç, bir amaca bağlı sonuç, bir nedene bağlı sonuç. Peki bu nasıl oluyor? Mesela diyoruz ki otobüse yetişmek için koşmaya başladı. Burada koşmaya başlaması bir sonuçtur. Peki amaç nedir burada? Otobüse yetişmek için. Otobüse yetişmek burada bir amaçtır. Mesela diyoruz ki otobüsü kaçırdığı için oturup ağladı. Oturup ağlaması bir sonuçtur. Ama burada oturup ağlamasının bir amacı var mı? Yok. Bir nedeni var. Otobüsü kaçırdığı için. Yine diyoruz ki otobüsü kaçırmasaydı zamanında eve gidebilecekti. Zamanında eve gidebilecek olması bir sonuç yargısıdır. Peki otobüsü kaçırmasaydı nedir? Bu da bir koşuldur. Şart var bu işin içinde. İşte biz bunlara koşul sonuç, amaç sonuç ve neden sonuç cümleleri diyoruz. Şimdi E B A desteğini de kullanarak size özetle anlatmaya çalışayım. Evet, değerli çocuklar, gördüğünüz gibi kaynak olarak E B A'yı kullanıyorum. Neden, amaç, koşul bildiren cümleler. Şimdi cümleler ilettikleri anlam özelliklerine göre isimlendirilirler. Neden sonuç cümlelerinin bir diğer adı sebep sonuç cümleleridir. Bunların özelliği nedir? Bunların özelliği yargının herhangi bir sebebe bağlı olarak gerçekleştirdiği birbirine neden sonuç ilgisiyle bağlanmış cümlelerdir bunlar. Ve bunları daha çok niçin, yani sonuca niçin sorusunu sorarak ortaya çıkarırız. Ve cevap olarak da genelde için, ile, den dolayı, den ötürü, diye gibi kavramlarla e, açıklayabiliriz. Tabii şöyle bir durum da var. Bu kelimeler cümle içinde olabilir, olmayabilir de.
Bu kelimeler cümle içinde olabilir, olmayabilir de. Biz cümlenin anlamında da orada bir neden sonuç, amaç sonuç olduğunu çıkarabiliriz. Şimdi neden sonuç cümlelerine biraz örnek verelim. Hemen şurada çok güzel örneklerimiz var. Bakıyoruz. Açlıktan kan şekeri düştüğü için bayıldı. Bayıldı burada bir sonuçtur. Peki bayılmasının bir nedeni var mı? Evet. Neden? Açlıktan kan şekeri düştüğü için. Şimdi buradaki içine bakıp bunu acaba amaç da olabilir mi diye düşünebilirsiniz. İçin kelimesi bazen amaç ilgisi de kurabilir ama burada amaç değil. Bu amaç ilgisi kurup kurmadığını anlamak için için yerine amacıyla kelimesini getirirsiniz. Açlıktan kan şekeri düştüğü amacıyla bayıldı diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Bu sebeple bu neden sonuç cümlesidir. Kapalı mekanlarda gürültüden hoşlanmadığından konsere gelmedi. Konsere gelmemesi bir sonuç. Peki neden? Gürültüden hoşlanmadığından. Bu da bir nedendir. Ekran başında çalıştığından gözleri bozuldu. Gözleri bozuldu. Ekran başında çalıştığından. Şimdi burada e, özellikle size söylemem gereken çok önemli bir e, husus var değerli çocuklar. Bunu lütfen dikkatli bir şekilde e, dinleyin. Neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümlelerinin her biri en az iki yargıdan oluşuyor zaten. Bir sonuç yargısı, yargısı var. Bir de o sonucu e, sonuca bağlı amaç, sonuç, koşul. Koşul zaten bellidir, çok bellidir yani. Şunu yaparsam böyle olur. E, yapsaydın olurdu gibi. Ama amaç sonuçla neden sonucu birbirinden ayırmanın çok etkili bir yolu var. Şudur. Dikkat ederseniz şurada iki yargı var değil mi? Şimdi neden sonuç cümlelerinde bu da gerçekleşmiş, bu da gerçekleşmiştir. Bakın dikkat ederseniz gerçekleşmiş. Bu da yine gerçekleşmiş. Özellikle yazalım da göz önünde daha belirgin olsun. Bakın dikkat ederseniz bu gerçekleşmiş. Bu da gerçekleşmiş. Ama amaç sonuç cümlelerine geldiğimizde göreceksiniz ki amaç sonuç cümlelerinde bu birinci kısım, amaç sonuç cümlelerinde şu kısım gerçekleşmemiştir. Bakın neden sonuç cümlelerinde her iki tarafta gerçekleşmiş. Hemen devam edelim. Ha bu arada bir notumuz var. Yani neden sonuç amaç sonuç cümlelerinde tabii ki devrik cümle olduğu takdirde sonuç cümleleri sonda olmayabilir. Televizyonu kapattım, telefon çalınca. Neden kapattım? Telefon çalınca. Televizyonu kapattım, sonuç cümlesi başa gelmiş. Bu normal olabilir. Gelelim Ee, yine neden sonuç ilişkisi bağımsız cümlelerde de ifade edilebilir. Bu genelde sıralı cümlelerde oluyor. Çok sistemli çalıştı, başarılı oldu. Gördüğünüz gibi burada bir neden, ile, için, den, dolayı gibi bir kavram yok. Ama yine de az önce söylediğim gibi buradan bir neden sonuç çıkarabiliriz. Çok sistemli çalıştı, başarılı oldu. Neden, sonuç. Gelelim amaç sonuç cümlelerine. Burada da bir amaç söz konusudur. Bakın adı üzerinde amaç. Amaç ne demektir? Daha gerçekleşmemiş olan bir şeydir amaç. Gerçekleşmemiş. Yani bir yargının bir amaçla sonuca bağlandığı cümlelerdir. Diye, için, mek için, mek üzere, amacıyla, maksadıyla gibi sözcükler kullanılır. Kullanılmayabilir de yine az önceki e, neden sonuç cümlelerinde olduğu gibi. Hemen örneklerine bakalım. Maçı seyretmek için işten erken ayrıldı. Bakın maçı seyretmek için işten erken ayrıldı sonuç. Bu gerçekleşmiş mi? Evet. Peki maçı seyretti mi? Gerçekleşti mi bu? Hayır. Gördüğünüz gibi amaç sonuç cümlelerinde amaç adı üzerinde daha olmamış olacak. Hedeflediği bir şey. Soruyu cevaplamak için parmak kaldırdı. Bakın daha cevaplamadı soruyu. Parmak kaldırdı cevaplamak için. Dolayısıyla bu da daha gerçekleşmemiştir. Evet. Amaç sonuç cümlelerinde amaç kısmı gerçekleşmemiştir. Bildiklerini anlatmak üzere buraya geldi yine. Buraya geldi sonuç bildiklerini anlatmak üzere. Daha anlatmadı. Gerçekleşmemiş. Evet. Ee, burada yine not olarak da düşmüş. Amaç sonuç cümlelerinde çoğu zaman amaç bölümünün gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Fakat ikinci yargı sonuç gerçekleşmiştir. Yani demek ki istisnai durumları da olabilir. Peki ilaç almak için eczaneye gitti. Gerçekleştiği belli olup olmayan hangisi? İlaç. Değil mi? Yani daha doğrusu gerçekleşmemiştir. Yani cümleye göre gerçekleşmemiştir. Gerçekleşen yargı eczaneye gitmesi. Peki her amaç sonuç cümlesi bir neden bildirirken neden sonuç cümleleri amaç bildirmemektedir. Bakın burada da çoğu zaman amaç sonuç cümlelerine de sonuca neden sorarak cevap alabiliyorsunuz. Bu tür durumlarda e, dikkatli olmalısınız. E, bunu nedenle karıştırmamalısınız. Bu iki cümle türü türüne e, niçin sorusuna cevap e, alabilirsiniz. Amaç sonuç cümleleriyle neden sonuç cümlelerini karıştırmamak için cümledeki amaç veya neden anlamını sağlayan için, diye, e, a gibi sözcük ve eklerinin yerine aynı anlamı taşıyan amacıyla, amacıyla az önce yukarıda bahsetmiştim size, sözcüğünü kullanarak kurmaya çalıştığımızda cümlenin anlamında bir bozulma olmuyorsa bu cümle amaç sonuçtur. Ee, bozulma oluyorsa neden sonuçtur? Az önce örneğinde vermiştim size.
Koşul sonuç cümleleri e, nispeten daha e, açıktır e, diğer iki kavramdan. Neden? Çünkü işin içinde bir koşul vardır, bir şart vardır. S, dıkça, dikçe, meden, madan, ınca, ince, ama, yoksa, ancak, üzere, yeter ki, e, mi edatlarıyla e, neden so- koşul sonuç cümleleri kurulabiliyor. Temiz bir dünya istiyorsan yerlere çöp atma. Çöp atma, yerlere çöp atma. Temiz bir dünya istiyorsan. Bakın koşul ne? Temiz bir dünya istiyorsan. Evet. Yani koşul, tatilde buraya gelirsen her yeri görme şansın olur. Her yeri görme şansın olur. Sonuç. Bunun koşulu ne? Tatilde buraya gelirsen. Katılım fazla olmazsa ge- gezi iptal edilecekmiş. Yine aynı şekilde koşul, tatil, katılım fazla olmazsa. Evet. Yine cümleye istek, dilek anlamı katan S S A ile koşul anlamı veren S S A ekini karıştırmamak lazım. Örneğe bakalım hemen. Yani sen de yarın bizimle gelseydin. Burada koşul anlamı var mı? Akşama sinemaya beni de götürseydin. Burada koşul anlamı var mı? Yani istek cümleleri S S A eki almasına rağmen koşul anlamı taşımaz. Gördüğünüz gibi her ikisi de aslında koşul anlamı taşımıyor. Gelseydin, bizimle gelseydin bir istek, beni de götürseydin, bu da bir istek. Güzel de örnekler verilmiş. Şimdi bir de küçük bir etkinlik yapalım. Ondan sonra da soru çözmeye çalışalım. Birkaç tane de soru çözelim, konu daha iyi anlaşılsın diye. Burada birkaç alıştırma var. Onlara beraber bir bakalım. Aşağıdaki cümleleri neden ve amaç bildirmelerine göre inceleyip uygun seçeneklerle eşleştiriniz diyor. Ne baharın ne yazın tadı var. Çünkü sen yoksun. Peki biz bu cümleyi nasıl değerlendireceğiz? Neden sonuç mu? Amaç sonuç mu? Ne baharın ne de yazın tadı var çünkü sen yoksun. Yani şöyle söyleyebilir miyiz bu cümleyi? Sen olmadığın için ne baharın ne de yazın tadı var. Sen olmadığın için. Dolayısıyla neden, tadı olmamasının nedeni ne? Senin olmaman. Dolayısıyla bu bir neden sonuç cümlesidir. Bizi önemsediği için her şeyi göze almıştı öğretmenimiz. Her şeyi göze almıştı öğretmenimiz. Bu bir sonuç. Peki gerçekleşmiş mi? Evet. Bizi önemsediği için bu da gerçekleşmiş bir yargıdır. Dolayısıyla bu da bir neden sonuç cümlesidir. Kırmızı ışıkta durmadığı için trafik cezası ödedi. Kırmızı ışıkta durmadığı için değil mi? Bu, bu iş de gerçekleşti. Bu da sonuç.
Neden kısmı da gerçekleşti. Dolayısıyla bu da bir neden sonuç cümlesi. Ünlü oyuncu son filmini tanıtmak için sosyal medyada paylaşım yapıyor. Filmi tanıtmak amacıyla değil mi? İçin yerine amacıyla getirebiliyorum. Bir amaç var burada ve daha gerçekleşmemiş tanıtma işi tanıtmak amacıyla gerçekleşip gerçekleşmediği belli olmayan. Burada için yerine amacıyla getirebiliyorum. İyi bir sağlama. Dolayısıyla bu da bir amaç sonuç cümlesidir. Çok bunalmıştık. Hava almaya balkona çıktık. Buraya da baktığımız zaman hava almaya balkona çıktık. Neden? Çünkü çok bunalmıştık. Her iki o durumda gerçekleştiği için biz bunlara ne diyeceğiz? Bunlara biz neden sonuç cümleleri diyeceğiz değerli çocuklar. Değerli çocuklar, videonun çok uzun olmasını istemediğim için önümüzde üç soru var. Bu üç sorumuzu da çözdükten sonra bu videoyu bitirelim. Başka bir videoda tamamen bu konuyla ilgili sorular çözeriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili verilen bölümde sebep sonuç ilişkisi vardır? Bakın bu tür şeylere çok dikkat etmek lazım. Vardır, yoktur, dır, değildir, sebep sonuç e, gibi e, bu tür kavramlara dikkat edin. Soruyu anlamak çok önemli. Öncelikle benim soruyu anlamam lazım. Demek ki ben burada sebep sonuç ilişkisi olan bir cümle arayacağım. Bakalım. Ayva reçelini çok severim. Ayva reçelini çok severim aslında. Tüm reçellere karşı tutkum vardır. Tüm reçellere karşı tutkum vardır. Ayva reçelini çok severim aslında. Tüm reçellere karşı tutkum vardır. Burada bir sebep sonuç görebiliyor musunuz? Ayva reçelini çok sevdiğim için tüm reçellere karşı tutkum vardır. Bu bir sebep sonuç olabilir mi? Bakalım, olabilir. Pastaneden aldığı ay çöreği bayat çıkmış. Pastaneden aldığı ay çöreği bayat çıkmış. Evet. Bakıyorum. Burada bir şey yok. Bu bahar İstanbul'da yaşanan sel felaketi tüm şehri etkiledi. Burada tüm şehri etkiledi. Sebep sonuç olabilir mi? Bir sel felaketi olmuş değil mi? Olabilir. Annem mercimek çorbasını çok güzel yapar. Mercimek çorbasını çok güzel yapar. Burada da herhangi bir sebep sonuç, amaç sonuç veya koşul sonuç göremiyorum. Bakalım soruya tekrar bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili verilen bölümde sebep sonuç ilişkisi vardır? O bölüme bakacağız o zaman. Yani ayva reçelini çok severim. Ayva reçeli.
Burada bir sebep sonuç ilişkisi göremiyorum. Pastaneden aldığı ay çöreği. Ay çöreği bir şeye sebep olmuş mu burada? Yok. Bu bahar İstanbul'da yaşanan sel felaketi tüm, tüm şehri etkiledi. Tüm şehri etkileyen şey ne? Sel felaketi. Sel felaketi burada bir şeye sebep mi? Evet. Bu durumda doğru cevap C şıkkı olacak. Tabii hemen çözümünü de görebiliyoruz sorunun burada. Hemen çözüm göster dediğimizde çözümünü de görebiliyoruz. Evet. Evet. Devam edelim. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru. Bunca zaman fırsat kolladım. Gözlerini bir kez daha göreyim diye cümlesi anlam özelliğine göre aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyoruz. Ben ne yaptım? Bunca zaman fırsat kolladım. Bu bir sonuç. Peki neden ben bunca zaman fırsat kolladım? Gözlerini bir kez daha göreyim diye. Peki demiştik ki biz hem amaç sonuç cümlelerinde hem de neden sonuç cümlelerinde neden, niçin sorularına cevap verilebiliyor. Bunları karıştırmamak için ne yapıyorduk? Bu ilgili kavramların yerine, değil mi, amacıyla kelimesi getiriyorduk. Bunca zaman fırsat kolladım. Gözlerini bir kez daha görebileyim diye, göreyim diye. Gözlerini bir kez daha göreyim amacıyla, görmek amacıyla, değil mi? Görmek amacıyla bunca zaman fırsat kolladım. Demek ki, demek ki bu bir amaç sonuç cümlesidir. Neden sorusuna cevap verse bile burada bir amaç vardır. Fırsat kollamasının bir amacı vardır. Evet. Devam ediyoruz yine. Ee, neden sonuç abartma cümlesi, beğeni cümlesi olarak zaten değerlendiriyoruz. Yine de bunun da çözümüne bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda sen gittin, güneş küstü, bulutlar ağladı cümlesi anlam özelliğine göre aşağıdakilerden hangisidir? Yine aynı şekilde sen, az önce sıralı cümlelere örnek vermiştik. Sen gittin, güneş küstü, bulutlar ağladı. Bulutlar ağladı burada sonuç. Ee, bunun sebebi ne? Senin gitmen. Aslında güneş küstü de burada yine sonuç. Bunun sebebi ne? Senin gitmen. Bu da gerçekleşti dikkat ederseniz. Amacıyla kelimesini de buraya sen gittin amacıyla diyemiyoruz değil mi? Dolayısıyla bu da bir nedir? Neden sonuç cümlesidir. B şıkkıdır. Hemen çözüme yine buradan bakalım. Evet. Değerli çocuklar, bundan sonraki videomuzda bu konuyla ilgili neden, amaç ve koşul sonuç cümleleriyle ilgili yaklaşık on soruluk bir test çözeceğiz. Açıklamalar yaparak. Kendinize iyi bakın.